Gazlayacağız. Virajlı yollar bizi beklesin.
Gördün mü? Hissettin mi? Olan şeyi?
Abi, abi çok
Hissettin mi? Şeritten çıkmadık, farkındasın değil mi?
abi Oğlum çok iyi ya.
Evet, kapmamamız lazım kanka. <laughs> beş yüzün arabasına bir şey olunca kanka yetişmek de zor oluyor. Anasını satayım. Nasıl gidiyorsunuz siz ya? Gavur gibi gidiyorlar ya.
Çayımız etanollü bu arada.
Etanollü çay mı?
Aynen. Özel seri.
<laughs> Aman abi, tartışmaya sebep olmasın bu. <laughs>
Sıra Kızılcahamam'da. Çubuk tedavi oldu. Çubuğun tedavisi sona erdi.
Kızılcahamam tedavisine mi gidiyoruz şimdi?
Sıra Kızılcahamam'ı tedavi etmekte.
Hadi bakalım.